Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan Gençoğlu. Güzel bir İrlanda gününden hepinize selamlar. Bugün sizlere İrlanda'da görmüş olduğum bütün olumsuzlukları listeledim. Ve buraya gelmeden önce kesinlikle bilmeniz gerektiğini düşündüğüm şeyleri sizlerle paylaşacağım. Bu paylaştığım şeyler burada karşılaşabileceğiniz bütün sorunların aşağı yukarı %90'ını oluşturuyor. O yüzden bu video buraya gelmeyi düşünüyorsanız sizin için çok önemli. Gördüğünüz gibi güzel bir ortamdayız. Arkamızda güzel bir göl var. Havada güneşli ama 10 dakika önce de yağmurluydu. Biz de hemen bu güneşi değerlendirelim istedik. Şimdi sizlere madde madde bütün olumsuzlukları anlatacağım. İlk maddemize geçelim. İlk maddemiz GNIB kart ücreti. Buraya geldikten sonra size GNIB kart veriyorlar. Bu kart buradaki oturum izninizi temsil ediyor. Ve bu kartın süresi her bittiğinde 300 euro kart ücreti ödemek zorundasınız. Yani bu şu anlama geliyor. Dil okuluyla geldiyseniz her 8 ayda bir 300 euro ödemek zorundasınız. 300 eurodan bir şey olmaz demeyin. Buraya zor bela gelen insanlar için, burada para biriktirmeye çalışan insanlar için 300 euro gerçekten büyük bir sorun. Eğer buraya üniversiteyle gelirseniz de bu ücreti her bir senede bir ödemek zorundasınız. Burada kalmayı düşündünüz, oturum izninizi aldınız. Yine de Stamp 1 diyoruz buna. Yine de her bir senede bir bu oturum ücretini ödemek zorundasınız. Şimdi bir diğer maddemize geçelim. İkinci maddemiz toplu taşımanın kötü oluşu. İrlanda'da toplu taşıma gerçekten kötü diyebilirim. Özellikle büyük şehirden geliyorsanız buraya, Ankara, İzmir, İstanbul gibi, burası size büyük bir köy gibi gelecek. Toplu taşımanın kötü olmasının bir olayı da şu. Burası sürekli yağmur yağdığı için durakların birçoğunda yağmurdan korunabileceğiniz bir alan yok. Dolayısıyla otobüs geç gelirse veya gelmezse, ki bunlar sık yaşanan durumlar burada, yağmurda uzun bir süre ıslanmanız söz konusu olabiliyor. Bu da buraya gelmeden bilmeniz gereken bir diğer maddemizdir. Üçüncü maddemiz ve en önemlilerden bir tanesi konut problemi. Bu konut problemini buraya gelmeden hafife almamanızı öneririm. Çünkü burada ciddi bir konut problemi var. Evsiz kalabilirsiniz, yüksek kiralar ödeyebilirsiniz, geçinmekte zorlanabilirsiniz bu sebepten dolayı veya ev sahipleriyle problem yaşayabilirsiniz ki %90 buradaki insanlar yaşıyor. Ev sahiplerinin kötü muamelesine maruz kalıyorlar ve evden çıkmak istedikleri zaman yeni ev bulamıyorlar. Zaten burada ev tutmanız mümkün değil, imkansıza yakın. Yani çok zor, öyle söyleyebilirim. Oda tutmanız da bir o kadar zor. Odalara da çok pahalı fiyatlar çekiyorlar. Dolayısıyla konut problemi buraya gelmeden önce ciddi anlamda üzerinde durup düşünmeniz gereken bir konu.
Dördüncü maddemiz ırkçılık. Burada kesinlikle maruz kalırsınız demiyorum ama %90 ihtimalle maruz kalabileceğiniz bir konu. Çünkü burada Avrupalı olmayanlara farklı davrandıklarını ben şahsen düşünüyorum. İş yerinde olsun, günlük hayatta olsun. Çünkü Avrupalılar bazı şeylere kolaylıkla ulaşabilirken siz bazı şeylere zor yoldan ulaşmak zorundasınız. Dolayısıyla bu işlere bakan memurlar veya bir kişiye mecbur kaldığınızda herhangi bir konuyla alakalı bu kişiden gerçekten samimi bir yardım göremiyorsunuz. Onun dışında iş hayatınızda veya biraz önce bahsettiğim ev konusunda da ırkçılığa maruz kalabilirsiniz. Kötü davranışlara maruz kalabilirsiniz. Bu konuda gerçekten burada motivasyonunuzu, moralinizi bozan bir konu. Buraya geldiğinizde bu tarz konulara da hazırlıklı olmanızı öneririm. Şimdi bir sonraki maddeye geçelim. Beşinci maddemiz buranın havası. Havanın şu an güneşli olduğuna bakmayın. Havası genellikle yağmurlu ve rüzgarlı ve gerçekten dışarıda bir etkinlik yapılmayacak seviyede. Bundan yarım saat önce bile yağmur yağıyordu burada. Şu an güneş açtı. Bir yarım saat sonra da yağmur yağmayacağının hiçbir garantisi yok. Dolayısıyla buraya gelirken biraz asosyal yaşantıya, özellikle arabanız yoksa gezememeye hazırlıklı olmanız gerekiyor. Altıncı maddemiz yemek kültürü. Özellikle bizimki gibi çok çeşitli bir mutfağa sahip bir yerden geliyorsanız burada çok büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Yemek çeşidi gerçekten az ve bence tatsız, yani doğru düzgün yemekleri yok diyebilirim. Dolayısıyla burada kendin pişir kendin ye modunda takılmanız gerekiyor. Onun harici doğru düzgün yiyebileceğiniz, gerçekten böyle bir İtalyan mutfağı gibi çeşitliliği olan bir yer değil. Dolayısıyla bu da ekleyebileceğimiz bir diğer madde. Yedinci maddemiz burasıyla ilgili değil ama buraya gelmeden bilmeniz gereken bir konu olduğunu düşündüğüm için ekledim. Danışman firmayı gerçekten iyi seçmeniz lazım. Çünkü çoğu danışman firma paranızı aldıktan sonra sizle ilgilenmiyor. O stresi tek başınıza yaşamak zorunda kalıyorsunuz ve birçok sorunuz havada kalıyor. Dolayısıyla buraya gelmeden danışman firma seçerken iyi bir firma seçmeniz lazım. Bu da tamamen aslında şans. Çünkü birçoğu yalandan yorum attırıyor. Dolayısıyla yorumlarına baktığınız zaman da iyi sonuçlar görüyorsunuz ama birçoğu dediğim gibi yalandan yorum attırıyorlar ve Google yorumlarını yüksek tutmaya çalışıyorlar. Bu da buraya gelmeden bilmeniz gereken bir konu. 8. maddemiz kölelik sistemi. Bildiğiniz üzere buraya gelirken birçok arkadaşımız ve ben de dahil buraya Ankara Anlaşması'ndan yararlanmak üzere geliyoruz. Çünkü buraya geldikten sonra burada kalıcı olmanın Bizler için yasal ve tek yolu bu aslında. Ya da Critical Skills'ten iş bulabilmek. Eğer iş bulamadıysanız mecbur bulduğunuz bir işte 3 yıl çalışmak zorundasınız. Bu 3 yıl süre hiçbir şekilde esnetilmiyor. Burada iş yerinde kötü muameleye maruz kalsanız da, mobbinge uğrasanız da veya başka bir durumla karşılaşsanız da iş değiştiremeyeceğiniz anlamına geliyor. Bu da dolayısıyla sizi bir köle gibi bir iş yerine bağlıyor ve bu sisteme ayak uydurmak zorundasınız burada kalabilmek için. Bu da buraya gelirken üzerinde düşünmeniz gereken maddelerden birisi. Çünkü sevmediğiniz bir işi 3 sene yapmak gerçekten yıpratıcı bir durum olabilir sizler için. Bunu da söylemeden geçemedim. 9. maddemiz sistemin yavaşlığı. Burada dediğim gibi her şey çok yavaş. Mesela oturum izni kartınız 1,5-2 ayda geliyor. Vergi numaranız 1,5-2 ayda geliyor. Burada bir işe başlayıp tamamen doğru düzgün bir maaş almaya başlamanız minimum 3 ayınızı buluyor. Ve her şey burada mektupla işliyor. Bankaya başvuruyorsunuz. Banka şifreniz mektupla geliyor. Kartınız mektupla geliyor. GNIB kartınız mektupla geliyor. Vergi numaranız mektupla geliyor. Yani her şey mektup üzerinden yürüyor. Dolayısıyla bu da sistemi çok yavaşlatıyor. Bir şeye kısa bir sürede ulaşmanız mümkünken bu sistem yüzünden mektubu bekliyorsunuz ve bu ekstra 2-3 haftanızı alıyor. Dolayısıyla buraya gelirken cebinizde iyi bir miktar parayla gelmeniz sizin için daha iyi olacaktır diye tavsiye edebilirim. 10. maddemiz ülkemizin dışarıdan nasıl görüldüğüyle ilgili. Bununla ilgili de birçok soru alacaksınız ve bu sorular burada canınızı gerçekten sıkacak. Mesela siz Arapça mı konuşuyorsunuz? İşte sizde mikrodalga var mı? Sizde doğalgaz var mı gibi saçma sapan sorular. İşte çamaşır makinesi kullanmayı biliyor musun gibi saçma sapan sorulara maruz kalıyorsunuz. Halbuki buraya geldiğinizde göreceksiniz. Türkiye buradan belki 10 yıl, belki 20 yıl teknoloji olarak ileride bir ülke. Bu söylediğim size komik gelebilir ama maalesef işin gerçeği bu. Buraya geldiğinizde bu sorular sizin canınızı sıkıyor. Bu adamlar mesela çoğu yerde doğalgaza yeni erişimleri varken biz Türkiye'de 15-20 yıl önce doğalgaz kullanıyorduk. Ama bunu çok büyük bir şeymiş gibi gelip size anlatabiliyorlar. O yüzden bu maddeyi de eklemeden edemedim. Arkadaşlar sizler için ilk 10 maddeyi sıraladım. Daha birçok maddemiz var. Bunları da ikinci videoya koyacağım. Çünkü ilk videoya koyup sizleri sıkmak istemedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. İkinci videoyu da kaçırmamak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.